Florida, Amerika'dan herkese merhabalar. Bu videoda restoran kafe devri alarak E iki yapmanın avantajları ve dezavantajları hakkında konuşacağım. Biliyorsunuz restoran kafe devri alarak E iki yatırımcı vizesi almak çok popüler bir iş modeli. Bunun tabii ki avantajları ve dezavantajları var. Ben de restoran devri alarak E iki yatırımı yapmış birisi olarak tecrübelerimden bahsetmek istiyorum. Öncelikle avantajlarından bahsedecek olursak, devir edilen bir iş yeri almanın sıfırdan bir iş yeri kurmaya göre çok büyük avantajı var. Çünkü burada izin süreçleri çok uzun olabiliyor. Fakat devir aldığınız işletmenin, e, lisanslarını ve izinlerini devir edebildiğiniz için çok kısa sürede devir işlerini halledebiliyorsunuz. Sıfırdan restoran ya da kafe açmaya göre. Birinci avantajının zaman olduğunu söyleyebilirim. Çok kısa sürede aktif bir işletmeyi devralıp aktif bir şekilde devam edebilirsiniz. Restoran kafe devrinin bir avantajı ise yüksek bariyere sahip olmaması. Yani çok zor lisanslara ihtiyaç duyulmaması. Sadece gıda yöneticiliği adı verilen bir sertifika var ve çok kolay bir şekilde alınabiliyor. Ben yaklaşık bir hafta çalışarak almıştım. Ee, sadece gıda yöneticiliği sertifikasına ihtiyacınız var ama bu da zorunlu değil. Dışarıdan ya da çalışanlarınızdan herhangi birisinin gıda yöneticiliği sertifikasını da kullanabilirsiniz. Yani bir kontraktör lisansı gibi, e, çok zor sınavlara girmeniz ya da çok detaylı teknik bilgilere sahip olmanız gerekmiyor. Çok kolay bir süreci olduğunu söyleyebilirim sertifika ve lisans anlamında. Bir diğer avantajı da eğer doğru işletmeyi bulabilirseniz çok güçlü bir nakit akışı elde etme ihtimaliniz var. Tabii ki burada bir risk de var. Eğer yanlış bir işletmeyi devralırsanız iflas da edebilirsiniz. Yani bütün paranızı kaybedebilirsiniz. Fakat doğru bir işletmeyi devralırsanız, e, çok iyi bir durumda olabilirsiniz. O yüzden doğru işletmeyi bulmak için mutlaka profesyonellerle çalışmanız gerektiğini hatırlatıyorum. Restoran kafe devri almanın bir diğer avantajı da E iki vizesi alabilme ihtimaliniz. Biliyorsunuz birçok kişi E iki statü değişikliği yapıyor. Fakat statü değişikliğini yaptığınız zaman, e, statünüz sadece Amerika içindeyken geçerli oluyor. Kendi ülkenize ya da başka bir ülkeye giriş çıkış yapamıyorsunuz. Amerika dışına çıkamıyorsunuz. Fakat vize aldığınız zaman bu vize beş yıllık oluyor ve beş yıl boyunca istediğiniz ülkeye rahatça gidip gelme imkanınız oluyor. E iki dosyalarında çalışan şartı, işte, marjinal bir yatırım olması, aktif bir işletme olması gibi şartlar var ve restoran, kafe, e, işleri de bu şartların hepsini sağladığı için vize almaya en uygun iş modellerinden birisi olduğunu söyleyebilirim. Yani birçok iş modeli gibi E ikiye uydurmak için bazı Dolambaçlı yollara ihtiyacı olmayan, zaten kendisi doğal haliyle E iki yatırımına uygun bir iş modeli olduğu için çok rahat bir şekilde vize alabilirsiniz. Restoran kafe devri almanın bir diğer avantajı ise yatırımınız kaybolmuyor, yok olmuyor ya da amortismana tabi tutulmuyor. Yani eğer yatırımınızı doğru bir şekilde işletip büyütebilirseniz, yatırım yaptığınız bedelin daha üstünde bir fiyata başkalarına üç yıl sonra, beş yıl sonra satma imkanınız da var. Dolayısıyla birçok işte olduğu gibi herhangi bir amortisman gideri yok. Yaptığınız yatırım yine yatırım olarak duruyor. Siz onu satana kadar aynı şekilde değerini muhafaza ediyor. Tabii ki eğer kötü bir şekilde işletip iflas eder ya da kapatırsanız bu geçerli olmayacaktır. Fakat doğru bir şekilde işletilip biraz da büyütebilirseniz yatırım yaptığınız bedelin daha üstünde bir bedelle aldığınız restoranı, kafeyi başkasına satma, devretme ihtimaliniz de bulunmakta. Ben tabii ki mühendislikten geldiğim için çok daha stresli ortamlarda yaşadım. Bir projenin başından sonuna kadar projeyi sürdürmek ve projenin sonunda dev-, devreye alma süreçleri, gerçekten stresli zamanlar yaşadım. Dolayısıyla ben restoran işletmeciliğini mühendislikle kıyaslayarak söyleyebiliyorum ki restoran işletmeciliği hiç stresli değil. Çok basit bir iş. Tabii ki ben bunu mühendislik geçmişimle kıyasladığım için söyleyebiliyorum. Başkalarına stresli gelebilir ama benim gözümde hiç stresli olmayan çok rahat bir iş olduğunu söyleyebilirim restoran işletmeciliğinin. Restoran kafe devri almanın bir diğer avantajı da bölgenizdeki, çevrenizdeki birçok insanla tanışma imkanı veriyor size restoranınız. Birçok misafiriniz oluyor. Çevrenizdeki ve bulunduğunuz şehirdeki önemli birçok insanla dostluk kurma imkanınız oluyor. Güçlü bir network edinebilme imkanınız oluyor. Restoran işletmenin bir diğer avantajı da eşinize de iş imkanı sunuyor olması. Özellikle evli çiftler için ben bunun büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Restoranda zaten yapılması gereken çok fazla iş var. Dolayısıyla evli çiftler ikisi birlikte çalışma imkanına sahip oluyor ve iki kişinin emeği paraya dönüşebiliyor. Bu da özellikle ilk dönemde yerleşme aşamasında masrafların çok yüksek olduğunu düşünürsek çok ciddi bir avantaj sağlıyor. Eşinizle uyum halinde eğer bir restoranı, e, işletebilirseniz çok iyi gelirler elde etmeniz mümkün Amerika'da. Restoran kafenin bir diğer avantajı da çok yüksek dil bilgisi gerektirmiyor ki ilk yeni göçenler için bu çok önemli bir husus. Genellikle yeni göçen insanların dil seviyeleri çok yüksek değil.
Bir mobilyacı dükkanını açtığınızı düşünelim ya da farklı bir elektrik aydınlatma sistemleri satan bir dükkan açtığınızı düşünelim. Müşterilerinizi ikna etmek için onlarla konuşmanız lazım. Onlara anlatmanız, ürünlerinizin ne kadar iyi olduğunu anlatmanız gerekiyor. Dolayısıyla dilinizin çok iyi seviyede olması gerekiyor. Yani ikna edecek seviyede iyi bir dile sahip olmanız gerekiyor birçok diğer iş kolunda. Fakat restoran kafe işlerinde böyle değil. Menü zaten kendisini satıyor. Gelen kişi zaten ne alacağını az çok bilerek geliyor. Dolayısıyla çok yüksek bir İngilizce bilgisine ihtiyacınız yok. Tabii ki sıfır İngilizce bilgisiyle yapılacak bir iş de değil. Ama yüz üzerinden otuz ve üstü değerde İngilizce biliyorsanız bence yapılabilir bir iş. Çünkü zaten menü kendisini satıyor. Evet, şimdi bahsedeceğim avantajı ben restoran devri almadan önce bilmiyordum esasında. Restoranı devraldıktan sonra böyle bir avantajı olduğunu öğrendim. Ee, ev alma konusunda size çok büyük bir avantaj sunuyor restoran. Çünkü mortgage kredisi normalde çok da kolay alınan bir kredi değil. iki yıllık, üç yıllık e, kişisel gelirlerinizin sabit olması ve yüksek olması gibi beklentiler var. Kredi puanınızın yüksek olması gibi beklentiler var. Fakat yüksek ciro sahibi bir restoran sahibiyseniz sadece işletmenizin banka ekstrelerini sunarak mortgage alma imkanınız var ki ben de evimi zaten o şekilde aldım ve çok uzun bir zaman dilimine de ihtiyacınız yok. Bir yıllık restoran geçmişinizi gösterdiğiniz zaman rahat bir şekilde mortgage kredisi alabiliyorsunuz. Conventional Loan adlı krediyi alabiliyorsunuz. Bu da ev almanızı çok kolaylaştırıyor ki Amerika'da ev almak çok önemli bir husus. Eğer ev alamazsanız kazancınızın büyük bir bölümü kira olarak dışarıya gidecek. Fakat ev alırsanız kazançlarınız tamamen kendi bünyenizde kalacak. Şimdi de restoran kafe yatırımının dezavantajları hakkında konuşalım. Birinci dezavantajı çok fazla zaman ve ilgi istiyor. Eğer bir restoran işletmecisiyseniz vaktinizin büyük bölümünü restorana ayırmak zorundasınız. Başka işlere ayıracak vaktiniz olmayacaktır. Bu da dezavantajlarından birisi diyebilirim. İkinci dezavantajı ise satışı kısa sürede gerçekleşmiyor. Yani hemen hızlıca satışa koyup da hızlıca çıkamazsınız restoran işinden. Satışa koyduktan sonra günün birinde satmaya karar verirseniz yaklaşık dokuz ay ila bir yıl içerisinde satış tamamlanabilir. Yani bir yıllık süreyi göz önünde bulundurmalısınız. Satışa koyduğunuz bir restoranın hemen iki ay sonra, üç ay sonra satılma ihtimali genelde düşüktür. Dolayısıyla restoran aldığınızda uzun süre onunla birlikte olacağınızı bilerek restoran, kafe işlerini devir almalısınız.
Bir diğer dezavantajı da bir nevi taahhüt işi. Yani siz beş yıl boyunca o kirayı ödeyeceğinizi taahhüt etmiş oluyorsunuz bir nevi. Dolayısıyla büyük bir sorumluluk altına giriyorsunuz. Buradaki kira sözleşmeleri genelde beş yıl ya da yedi yıl üzerinden yapılıyor ve opsiyonlu olarak ikinci kez aynı sürede de uzatma ihtimali var. Fakat bu kira sözleşmesini yapmak o süre boyunca kirayı ödeyeceğinizi taahhüt etmek anlamına geliyor. Dolayısıyla e, riskli bir iş bu yönüyle olduğunu da unutmamak gerekir. Evet, bu videoda size restoran kafe devri alarak E iki yatırım yapmanın avantajları ve dezavantajları hakkında bilgi vermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Siz de eğer restoran kafe devri alarak Amerika'da E iki yatırımı yapmak istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Sizin için uygun olan en doğru restoranı bulmak için araştırmalar yapabiliriz ve size en uygununu bulup devrini tamamlayabiliriz. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize selamlar, sevgiler sunuyorum.